Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Minecraft videosuyla karşınızda. Arkadaşlar e, Heroic Legacy beş çıktı. Ben de e, bu modla bir seriye başlayayım dedim. CrazyCraft on iki sezon oldu biliyorum. E, dedim ki on iki sezon V bir olsun. Şu an V ikideyiz. Yani V iki birinci sezon birinci bölüm. Böyle falan yayın yapalım. Çünkü CrazyCraft en sarılan e, serilerden birisi. O yüzden onu çekiyorum. Bayağı bir modumuz var. Burada Elemental Guide diyor. Bu neymiş? Water, Ice, Electric. Onlara bilinmiyor. Coming soon. Gelecek. Bunlardan birisi kesin Acid, Void falan yen. Şu Acid'dir bence. Tamam. Şimdi bu işe yaramaz, bunu atalım ya da dursun belki. Şeydiriz. Ağaç kırmaya başlayalım biz. Arkadaşlar e, çok güzel kahramanlar geldi. Şimdi e, küçük kahramanlardan yapmaya çalışacağız. Çünkü kendimizi korumak için etrafı bir dolaşalım. Zoom özelliği olsaydı ya, güzel olurdu. Bu arada Place biyomlarında e, bazı yapılar oluşuyor. Bir arayalım. Yapılardan iki kasılalım. Bakın birinci yapı. Ama bu şey yapısı ya. Modla gelen değil. Aa, orada köy mü var? Galiba köy var. Başladık. Yok oğlum, o köy değil. Yok, evet o köy değilmiş. Normal bir yapı. Neyse bakalım bir içine neler çıkacak. Balıkçı kulübesi galiba. Çimorunu olsun yeriz. Bunlar, bunun farkı ne oğlum? Birleşmiyor. Çimorino. Çimorino. Allah. Burada da var. Oğlum bunlar şaka mı yapıyorsun oğlum? Bunların hepsi aynı. Niye birleşmiyor? Oğlum bunların hepsi aynı, şaka yap.
O yatak güzel. Al. Chest'te kova var. Direkt şunları alayım. Bunları da alayım. Burada fırın var. Burada da balık var. Balıkçılar biliyorsunuz yakaladıkları güzel balıkları böyle asarlar. İşte yani şey olsun diye. Bir şey diyeceğim. Şuradaki yapıya gidelim, sonra ona bakacağız. Bu oyun hatası mı? Kiraz ağacı niye var? Oğlum bu oyun hatası mı? Bunlar ne alaka oğlum? Bak tırsmaya başladım arkadaşlar. Abi yaprakları yok. Bunun köy olduğuna yemin edebilirim. İyi, en azından bir tane köy bulduk abi. Bu bizim için iyidir. O demirci var. Nice. Burada bir tane ev var. Nasıl ev? Arkadaşlar bunu ben eklemedim. Bir mod eklemiştim o yüzden. Vallahi Chest Modified diye bir tane mod eklemiştim. Abi bu kadar O P yapıyor mu bu? Ben iki üç ekler zannettim. İsterseniz kaldırayım arkadaşlar. Çok O P yapıyorsa. Ama bu Crazy Craft, çılgın craft demek. Bakın abi. Böyle yani ya. on beş tane obsidyen. Hadi Nether'a gidelim. Hadi hadi. Hadi Nether'a gidelim. Şu balıkları koyalım. Ekmekleri. Tamam, ben şurada bir elmas kılıç falan kazma masma işte bir şeyler yapalım abi. Dur da başka şeyler de vardır. Dur dur dur.
Bakalım. Bazı bir tane şeyli evler var. Bak mesela şunda da chest olurdu. Abi. Arkadaşlar yemin ederim ben koymuyorum. Bunları bir tane chest modifiye diye bir tane mod ekledim. Vallahi o koyuyor. Ha. Mik oğlum. Ben hiç bilmiyordum. Baktım. Böyle birazcık daha şey diyormuş. Ha iyi. Güzel mi olmuş. Bunu da indireyim ekleyeyim dedim. Yani bilmiyordum böyle fazla O P ekleyeceğim. Ben sadece normal böyle ekleyecek zannettim. iki üç tane. Bence sıkıntı etmez ya bu bize. Bu bizi bozmaz değil mi arkadaşlar? Bu bizi bozmaz. Şurada da var. Burada da elmas var. Abi seriyi sen ay konuşamadım. Seri boyunca yetecek kadar e, şeyimiz var gayrı. Yemeğimiz var. Bunlar bize seri boyunca yeter abi. Şu havuçlar bile almıyorum bak, havuçlar bile almıyorum. Genellikle ben alırdım da ayrı bir sürü yemeğimiz var abi. Ye. Çok lag var ya. Ben şu kontrolü. Evet arkadaşlar, çubuğumu yaptım. Bu arada şu elemental şeylerden yapabiliyor muyuz? Ha. sekiz vuruyor, güzel vuruyor. Şey istiyor, elektrik element. O nasıl yapılıyor? O nasıl olacak be abi? Abi o elementi nasıl elde edeceğim? Ben e, o elementi elde etmek istiyorum. Dur. Fire element nasıl yapılıyordu? Basitmiş. Nether'a gidersek yaparız. Air element, bu da basit. Ametist en basiti. Aslında yapılır arkadaşlar bu kılıç.
Bayağı O P duruyor bunlar. Şu elektrik var, fire var. Ben elektriği sevdim arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Bunların baltası, kazması da var arkadaşlar. Tek bunda bitmiyor. Bak burada meysi bile var, topuzu. Şimdi neyse, biz ne yapacaktık abi? Unuttum ya, dur. Ha, elmas eşyalar yapacaktık. Bir tane kılıç yapayım o zaman. Bir tane göğüslük. Pantolon. Ha, dur, kazmayı unutmayalım. Kazma en önemlisi arkadaşlar. En önemlisi. Tamam. Bir tane de şu hammer yapalım. Şimdi beş tane kaldı. Bir tane de ben niye elmas kılıç yaptım? Niye? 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 Ben şundan yapacağım. Bakayım, şu on vuruyor. beş. Fark etmez, ben bundan yapayım abi. Tamam. Bu on vuruyor, şu yedi vuruyor. Ben ne yaptım ya? Neyse dursun. Yapacak bir şey yok. Ama abi ama çok O P oldu ya. Bak demir kazma bulmuştuk. Onu şimdi atacağım. Hani böyle olursa. Gelelim baba. Arkadaşlar loot bag modu da var. Loot bag modundan bir şeyler çıkartmaya çalışalım. Ama birazcık mob öldüreceğim ben. Arkadaşlar az önce bir tane e, zombi öldürdüm ve bir tane loot bag düştü. Neymiş? Common. O kadar da iyi değil. Aa, şurada da var. Şimdi bunları bir açalım. Bok bok şeyler. Aa, olta verdi. Kazma verdi ama işe yaramaz bunlar. At. At. Arkadaşlar bu arada bu bütün modları açıklamaya koyacağım. Siz de oradan indirebilirsiniz bu modları arkadaşlar. Gerçekten güzel modlar.
Şimdi arkadaşlar e, biz birazcık daha şey... Abi çok güzel yer buldum. Şuraya baksana. Buraya bir de ben izleyici modundan göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Şöyle etrafımızda sıralı cene dağlar var. Ben şuraya kurulmak istiyorum. Ee, gösterdiğim yere. Arkadaşlar küçük bir geçici evimi yaptım. Buraya kurulayım. Ben bölüm dışı bunun şeyini falan yayın yaparım, kapısını. Bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Evet, öldürdük. Ee, ben yaparım arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere. Bay bay.